Paneliniz nokta com'a girdikten sonra, üye olmak için, kayıt ol butonuna tıklayın. Ardından açılan arayüzde, kullanıcı adı, kullandığınız mail, telefon numarası ve şifre kısımlarını girip, robot değilim dedikten sonra kaydolun. Siteye giriş yaptıktan sonra, bakiye ekleme kısmından, size en uygun ödeme yöntemini seçin ve ödeme aşamasına geçip bakiye yükleyin. Kredi kartı, havale, E F T, mobil seçenek ile faturasız ödeme veya Bitcoin'le ödeme yöntemlerinden, size en uygun olanı seçebilirsiniz. Ardından, hesabınıza yüklenen bakiye ile siparişinizi oluşturup yükselişinizin keyfini çıkarabilirsiniz. Hesabınızda yeterli bakiye olduktan sonra, yükselişinizin tadını, sipariş vererek çıkarabilirsiniz. Bunun için önce, yeni sipariş ver butonuna tıklayarak, ihtiyacınız olan hizmeti seçin. Hizmetin işleme alınması için, lütfen servis detaylarını kontrol edin. Oluşturmak istediğiniz hizmet için genel olarak, hesabınızın herkese açık olması gerekmektedir. Beğeni gibi işlemler için link, takipçi gibi işlemler için de, kullanıcı adı eklemeniz gerekmektedir. Siparişinizi verdikten sonra, detaylarda belirtilen aktarım hızına göre, hizmetiniz en hızlı şekilde sağlanacaktır. Herhangi bir problemde, lütfen WhatsApp üzerinden iletişime geçiniz. Paneliniz nokta com'u tercih ettiğiniz için, teşekkür ederiz.